Tekrardan merhaba. Allen Bradley Micrologix bin isimli P L C'nin fault ışığı sabit yandığı zaman ne yapmamız gerekiyor onları anlatacağım. Micrologix bin Allen Bradley fault hatası nasıl giderilir? Şimdi size göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu şekilde fault ışığı yanıyor. Sabit şekilde yanıyor şu anda. İlk önce gerilim çıkışlarına bakalım. yirmi dört volt D C out'a bir göz atalım. Gördüğünüz gibi yirmi dört volt D C on dokuz volt dolaylarında. Bunun yirmi üç voltun altına inmemesi gerekiyor. O sebepten dolayı fault ışığı sabit yanıyor. İlk önce enerjimizi kesiyoruz. Daha önce tamir gördüğü için bu açılması kolay olacak gördüğünüz gibi. Soketleri çıkarıyoruz böyle. Yani eski olduğu için kırılabilir. Dert etmenize gerek yok. Çünkü artık ım, plastikleri tamamen kurumuş durumda. Burayla şu anda bir işiniz yok. Yani, e, burada müdahale edeceğiniz bir şey bulunmuyor. Power kartında bütün sorun. yirmi dört volt çıkışını besleyen kondansatörler yirmi dört volt çıkışımız burası. Şu gördüğünüz kısım. Yani bir, iki, üç, dört. Dördüncü pin burası. Dördüncü pine bağlı olan kondansatörlerden birisi bu. elli volt on mikrofarad. Şunu değiştireceğiz şimdi. Sonra da şurada gördüğünüz otuz beş volt iki yüz yirmi mikrofarad, bunu değiştireceğiz. İlk önce bunu değiştirip bir deneyelim. Yani normalde hepsini beraber değiştirmek gerek.
Tekrar enerji verelim. Gördüğünüz gibi çalıştı. Herhangi bir sorun görünmüyor. Gördüğünüz gibi oturdu. Ters takma şansınız yok zaten. İkisi de farklı soketler.
Şunu bakalım.